Bruma sakatlandığı ve sol kanada yeni bir transfer yapamadığı için Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nu Fenerbahçe'ye bırakmak istemiyor. Portekiz ekibi bir de Şampiyonlar Ligi eşleşmesinden sonra Kerem'i olası rakibi olarak gördüğü Fenerbahçe'ye verme konusunda çok sıcak değil. Anda bu süreçte Beşiktaş, Benfica'nın kapısını çaldı. Daha önce ısrarcı olduğu Andreas Schjelderup'u bir kez daha istedi. Kerem'in gölgesinde kaldı. Sezon öncesi son test olan Eusebio Kupası'nda 66. dakikada oyuna girebilen Andreas Schjelderup ayrılığın eşiğinde. Rekord gazetesine göre genç forvet forma bulamadığı için rahatsız. Norveçli sol kanat oyuncusu, Benfica'dan ayrılma olasılığını göz ardı etmiyor. Beşiktaş yine ısrarcı. Benfica, Schjelderup'un şu aşamada takımdan ayrılmasına izin vermek istemiyor. Bruma'nın sakatlığı ve Kerem Aktürkoğlu'nun durumu etrafındaki belirsizlik, Schjelderup'a forma şansı getirebilir. Beşiktaş ise hem Ocak ayında istediği hem de bu dönemde sürekli olarak peşinde olduğu Norveçli oyuncu konusunda ısrarcı. 3 oyuncudan ikisi Benfica'dan. Benfica ile Beşiktaş arasında son dönemde sürekli bir oyuncu alışverişi var. Hatta bu sezon alınan 3 oyuncudan ikisi, Orkun Kökçü ve David Jurasek, Benfica'dan transfer edildi. Bu da operasyonun hızlı bir şekilde sonuçlanmasını sağlayabilir. Kerem maça çıkmayabilir. Kerem Aktürkoğlu, pazar günü antrenmanda sakatlandı. Kanat oyuncusu sağ ayak bileğini burktu. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçı olan çarşamba günkü Nice maçı için bugün Fransa'ya gitmeme durumu var.